Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım Roblox'ta Among Us adında bir oyun oynayacağım arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi herkesin bir rengi var arkadaşlarım ve bu insanlar arasından iki kişi katil ve biz de o katili bulmaya çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. Bu arada oyunu ablamla oynuyorum. 2, 1 ve bakalım. İlk defa oynayacağım ve katil değilim. Eğer kırmızı çıkarsa katil oluyoruz. Ve benim rengim şu anda gri. Ve başlıyoruz. Başladık. Şu an yeşilmiş gibi, katil yeşilmiş gibime geliyor. Ablam mavili. Tamam, başlayalım. Şunlara basıyoruz. Start'a basıyorum mesela. Ve yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bunun dolmasını bekliyoruz. Tabii sadece bunlardan yok. Değişik değişik şeylerden var. 98, 99, 100. Tamam. Bir tanesini yaptım. Bunu yapmayacağım. Devam edelim. Bu arada bu seri için sizden en az 17 like bekliyorum. 17 like gelirse seri devam edecektir. Bunları yukarıya kaldıracağız. Tamam, bunu da yaptım. Başka? Şu an ödüm kopuyor oyundan. Bak şöyle bir şey var arkadaşlar. Yanınızda takılan kişi katildir. Gerçekten yanınızda takılan kişi katildir. Şu an ablama bile güvenmiyorum. O kadar. Şu an kimse yok aslında benim olduğum bölgede. Yok ya, pek fazla kişi yok. Çık. Çık. Tırsıyorum. Tırsıyorum, biri geldi. Aa, ablammış. Ablamla biri. Kaybettik. Umarım bu sefer bana verir. Arkadaşlarım şu an 5, 4, 3, 2, 1. Umarım katili bana verir. Ne olur. Ya ama nasıl bir şanssızlık. Bu nasıl bir şanssızlık ya. Yine bana vermedi. Şu an ben beyazlıdan şüpheleniyorum. Bu arada konuşmamı, Türkçemi yitirdim. Şundan. Hemen şüpheleniyorum kanki. Şu an birini takip ediyorum. Kırmızılı şu da çıkabilir. Bir iş yaparsa eğer o değildir. Bakalım yapıyor mu? Yapmıyor. Yapmıyor. Kırmızılı.
Kırmızılı, kırmızılı, kırmızılı ile yeşil. Abla çık abla, ödümü koparıyorsun. Abla gelme bana. Abla ödümü koparıyorsun. Abla sal beni, gelme bana. Aralarından biri. Yok şu ikisi çünkü yapmıyorlar. Bak bak nasıl kovalıyor. Kovalıyor beni. Ben işimi yapmak istiyorum. Salarsanız. Arkadan bir de öldürüyor. Bir de öldürüyor. Hah tamam yaptım. Tamam yeşili değil. Onun garantisini verebilirim. Kahverengili geliyor. Kim katil? Hii, kahverengili. Gözümün önünde öldürdü. Kahverengili gözümün önünde öldürdü. Gözümün önünde öldürdü. Şuna bak ne biçim cesaret. Gözümün önünde öldürdü arkadaşlarım, siz de görmüyorsunuz. Kahverengiliye verin. Kahverengiliye verin. Gözümün önünde öldürdü ya. Of. Biri oyundan çıktı galiba. Devam ediyoruz. Kahverengili gözümün önünde cici etti çocuğu. Şu kahverengiliden uzak durun. Uzak tutun kendinizi, çıkmaz yol. Nerede öldürdü o çocuğu? Bir yerde öldürdü de. Bunun hesabını kim verecek ha? Kim verecek o çocuğun hesabını? Şu an kırmızılıdan da şüpheleniyorum. Takip ediyor beni kahverengili. Sal beni kardeşim, sal. Bu arada eğer sizin de Roblox'unuz varsa benim Roblox adım ve ablamın Roblox adı altta çıktı. Arkadaşlar eklememizi istiyorsanız siz de Roblox adınızı yorumlara yazın arkadaşlarım. Şuna bassak. Dur şuna basacağım. <laughs> Bastım. Bu arada ölenler hayalet oluyor. Şu kahverengiliye verin oyunuzu. Kahverengi. Kahverengiliyle şey. Şuna verin. Kahverengiliye ver abla. Kahverengili. Kahverengili. Doğru mu? Evet. Kazandık. Arkadaşlarım kazandık. Sıfır katil kaldı. Çıktı ne ya? Kazandık. Yaşasın. Bu arada böyle değişik renkler de veriyor. Sadece bir renk vermiyor. Şimdi bakalım ne olur bu sefer de katili bana ver. Aynı renkteyim. Bu arada burada shop'a girip böyle tipinizi değiştirebiliyorsunuz. Ben bundan koyacağım. Hatta bu mu? Yok yok. Şu tavşanlıdan koydum. Tamam. Ay çok tatlı tavşanlarım var kafamda.
Ablam bu. GT Melisa 1. Benim de GT Cansu 1. <laughs> Rengim çok kötü benim ya. 3, 2, 1. Bana ver, bana ver. Yaşasın, ben oldum. Ben oldum arkadaşlarım. Ve bir tane bana benzer renkli biri oldu. Bana verdi. <clears throat> Bu arada öldürmek için şu altta yazıya basıyoruz. Şu anda süre var. Kankiyi takip edeceğim. Katil bu. Ne haber? Ne haber? Şan. Ah, birini bul, merhaba. Gel. Ay, öldürdüm. Öldürdüm. Bastım. Öldürdüm çocuğu. Bunun hesabını kim verecek? Bana oy vermeyin ne olur. Bana oy vermeyin gerçekten. Kim bana verecek? Aa, bana vermediler. İyi. Bana vermediler. Bana vermiyorlar. Çok iyi. Ben kimseye şu an oyumu kullanmayacağım. Yoksa benim olduğumu anlarlar. Ondan kimseye oyumu kullanmayacağım. Hani birazcık tetikte olalım. Şu an Al adında birine kullandılar oylarını. O gidecek. İki oylu. O gidecek. Bana şu an oy veren yok. İyi yırttık. Bu arada eğer siz bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlarım, Roblox'unuz olmalı. Roblox'ta Among Us yazın ve bu oyun çıkacak zaten. Ben oy vermeyeceğim şu anda. Sakin kalacağım. Hatta şuna basacağım. Benim oyum yok yani. Elendi. Elendi. Evet, o değil de elendi. Şu an hedefim victory olmak. <gasps> Kazandık. Kazandık. Kazandık arkadaşlarım. O zaman arkadaşlarım, umarım videomu beğenmiştirsiniz. Like atmayı, kanala abone olmayı, zili çalmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Birazcık kısık sesle konuştum. Sesim gelmediyse bunun için özür dilerim. Videolarımda kötü ses geldiği için de özür dilerim. Sizlere kaliteli videolar sunmaya çalışıyorum. Umarım oluyordur. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu seri için sizden en az 17 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.